Spor Toto Süper Lig'in on birinci haftasında Corendon Alanyaspor ile iki iki berabere kalan Galatasaray'da puan kayıpları sürüyor. Sarı kırmızılı takım, Nef Stadı'na konuk ettiği Corendon Alanyaspor karşısında ilk yarıyı Dries Mertens ve Mauro Icardi'nin golleriyle iki sıfır önde tamamladı. Sacha Boey'in otuz birinci dakikada gördüğü kırmızı kartla bir kişi eksik kalan Galatasaray, ikinci yarıda baskılı oynayan rakibinin altmış sekizinci dakikada Jure Balkovec ve doksan artı bir dakikada Ahmed Hassan ile bulduğu gollere engel olamayarak galibiyeti son anda kaçırdı. Sarı kırmızılı takımda Abdülkerim Bardakcı da doksan artı dört dakikada kırmızı kartla oyundan atıldı. Galatasaray bu sonuçla ligde puanını on sekize çıkarırken, Corendon Alanyaspor ise puanını on üç yaptı. Son üç maçta galibiyeti yok. Galatasaray, Süper Lig'deki son üç maçında galibiyete ulaşamadı. Ligin dokuzuncu haftasında deplasmanda Adana Demirspor ile sıfır sıfır berabere kalan sarı kırmızılı takım, onuncu haftada ise konuk olduğu Yukatel Kayserispor'a iki bir yenildi. Galatasaray, bu haftada Corendon Alanyaspor ile iki iki berabere kalarak son üç maçında sadece iki puan toplayabildi. Boey ve Abdülkerim kırmızı kart gördü. Galatasaray'ın Fransız futbolcusu Sacha Boey, maçın otuz birinci dakikasında gördüğü kırmızı kartla oyundan ihraç edildi. Karşılaşmanın hakemi Ali Palabıyık, hızlı gelişen Corendon Alanyaspor atağında Daniel Candeias ile orta sahada girdiği mücadelede bariz gol şansını engellediği gerekçesiyle Boey'i doğrudan kırmızı kartla oyun alanı dışına gönderdi. Hakem Ali Palabıyık, maçın doksan artı dört dakikasında ise Efecan Karaca'ya yaptığı faul sonrası Abdülkerim Bardakçı'yı da direkt kırmızı kartla oyundan attı. Abdülkerim Bardakçı, Gaziantep F K maçından sonra bu sezonki ikinci kırmızı kartını Corendon Alanyaspor karşısında gördü. Mertens ve Icardi'nin ilk golleri. Galatasaraylı futbolcular Dries Mertens ve Mauro Icardi, sarı kırmızılı formayla ilk gollerini attı. Sarı kırmızılıların bu sezon kadrosuna dahil ettiği Mertens ve Icardi, resmi maçlardaki ilk gollerini Corendon Alanyaspor maçında kaydetti. Ali Palabıyık'a tepki. Galatasaraylı taraftarlar, karşılaşmada kararlarını beğenmedikleri hakem Ali Palabıyık'a sert tepki gösterdi. Taraftarlar, özellikle ilk yarının bitiş düdüğünün ardından Ali Palabıyık'ı ıslıklayarak protesto etti. Tepkiler nedeniyle bir süre saha içinde bekleyen Palabıyık ve yardımcıları, güvenlik görevlileri eşliğinde soyunma odasına gitti. Bu sırada sahaya bazı yabancı maddeler atıldı. Sarı kırmızılı taraftarlar, maçın sonunda da hakem Ali Palabıyık aleyhine küfürlü tezahüratta bulundu. Öte yandan, karşılaşmayı kırk beş bin otuz dört biletli taraftarın takip ettiği açıklandı. Maçtan dakikalar. on birinci dakikada Galatasaray öne geçti.
Ceza sahası dışı sol çaprazda topla buluşan Icardi'nin havadan şık pasında ceza sahası içinde kaleciyle karşı karşıya kalan Mertens'in dokunduğu top ağlarla buluştu, bir sıfır. yirmi ikinci dakikada Galatasaray farkı ikiye çıkardı. Ceza sahası içinde Efkan Bekiroğlu'nun hatalı pasıyla araya giren ve topu önünde bulan Oliveira, kafayla topu Icardi'ye bıraktı. Icardi'nin penaltı noktası üzerinde dokunduğu top ağlarla buluştu, iki sıfır. otuz birinci dakikada Galatasaray on kişi kaldı. Hakem Ali Palabıyık, orta sahada Candeias'a yaptığı faul sonrası Galatasaraylı futbolcu Boey'u direkt kırmızı kartla cezalandırdı. Karşılaşmanın ilk yarısı iki sıfırlık Galatasaray üstünlüğü ile tamamlandı. elli dördüncü dakikada Alanyaspor gole yaklaştı. Ceza sahası dışı sol çaprazda topla buluşan Oğuz Aydın'ın plase vuruşunda savunmaya da çarpan ve havalanan Meşin yuvarlak, üst direğe çarparak oyun alanına geri döndü. Tehlikeyi sonrasında defans uzaklaştırdı. altmış sekizinci dakikada Alanyaspor farkı bire indirdi. Balkovec'in ceza yayının sağ tarafından kullandığı serbest vuruşta uzak köşeye gönderdiği top Muslera'nın sağından ağlarla buluştu, iki bir. yetmiş altıncı dakikada Alanyaspor'un kullandığı köşe vuruşunda ceza sahasında topu önünde bulan Fer'in sert vuruşunda kaleci Muslera topu çeldi. Seken topa bir kez daha vuran Fer'in şutunda top out'a gitti. doksan birinci dakikada Zinedine Ferhat'ın içeri çevirdiği topta Hassan'ın vuruşu ağlara gitti, iki iki. doksan üçüncü dakikada Emin Bayram'ın kaleciyle karşı karşıya kaldığı pozisyonda kaleci Runarsson gole izin vermedi. doksan dördüncü dakikada Abdülkerim Bardakçı'nın Efecan Karaca'ya yaptığı müdahale sonrasında hakem Ali Palabıyık, sarı kırmızılı futbolcuya kırmızı kart gösterdi. Müsabaka iki iki lig beraberlikte son buldu.